Evet, Kuki ile Pisi'nin maceraları devam ediyor. Şu anda kendileri ve birbirleriyle vakit geçirmenin, oyun oynamanın derdindeler. Malum Pisi daha çok küçük, üç buçuk aylık bir yavru. Onun bütün hayatı oyun oynamak. Kuki ise biraz daha olgun. Onu ya- yakından tanımak istiyor. Öyle değil mi Kuki? Ee, Pisi biraz daha temkinli, daha e, köpeklerin ne olduğunu, ne işe yaradığını, kendi cinsi mi yoksa ayrı bir şey mi olduğunu pek bilemiyor. Ee, evet. Sürekli deniyor. Kuki ise sürekli onunla ilgilenmek, onu yalamak, onunla oynamak filan derdinde. Allah'tan şu anda çok iyi araları. Eskiden Pisi birazcık pati gösteriyordu ona. Şimdi ondan da vazgeçti. Hatta gidip Cookie'nin yanına ona sürtünüyor, sırnaşıyor filan. Benimle oynar mısın diyor. Arada bir de bir ebelemece oyunları var ki görmeye değer. İleride onun da videosunu çekmeye çalışacağım. Görüyorsunuz şu anda aynı salıncakta sallanıyorlar. Sallayayım mı sizi çocuklar? Hop. Haydi bakalım. Ha, Kuki biraz salıncak tutuyor galiba. Pisicim ne diyorsun bu konuda? Sen sallanmayı seviyorsun değil mi? Hı? Aferin. Aferin Pisi.